Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük birden çok yapım eki almıştır? A. Bu kurallara hepiniz uymak zorundasınız. Kelimemizin kökü kural, lerler çoğul eki yani çekim eki, E yönelme eki, durum eki, ikisi de çekim eki. Burada yapım eki yok. B. Öğretmen sınavdan önce herkese başarı diledi. Burada d, d kip eki yani çekim eki. Sadece çekim eki var. Bu da gitti. C. Ekonomik krizden birçok kuruluş etkilendi. Kurmaktan kurulmak, kurulmaktan kuruluş. İki tane yapım ekimiz var. Cevabımız bu işte. D. Çaresiz, çare, kök, siz yapım eki. Burada sadece yapım eki var. Çekim eki yok. E. Konuklar yemek masasının etrafına dizildi. Dizmekten dizilmek. Şöyle göstereyim. İl yapım eki. D de kip eki, çekim eki. Burada hem yapım hem çekim eki var. Cevabımız C. Bu söyleşi Bilge Karasu'nun kişiliğine, yaşamının bir dönemine ışık tutmaktadır. Altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Arkadaşlar ışık tuttuğu yeri aydınlatır değil mi? Bununla ilgili bir şey arayacağız. A. Onun eserlerinde söylediklerinden yararlanmayı bilmelisin. Yararlanmak ışık tutmak anlamına gelmez. B. Sanatçının yaşadığı çağ hakkında aydınlatıcı bilgiler veriyor bir kitap. Evet, ışık tutulan şey aydınlanır. Demek ki burada aydınlatıcıyla ışık tutmak birbiriyle aynı anlamda, cevabımız geldi. C. Onun hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığını söylüyordu. Bilgi sahibi olmak ışık tutmak değil. D. Okuduğum kitaplardan edindiğim yaşam deneyimleri beni geliştirdi diyebilirim. Geliştirmek var ama aydınlatmak yani ışık tutmak demek değil. E. Şiirlerde zengin bir dünya ile karşılaşıveriyorsunuz. Karşılaşmak ışık tutmak değil. Cevabımız B. Bu cümlenin anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İkilemeye yer verilmiştir. B. Benzetme yapılmıştır. C. Niteleyici sözcükler kullanılmıştır. D. Öznellik ağır basmaktadır. E. Kişileştirmeye başvurulmuştur. Arkadaşlar buradaki niteleyici sözcükler niteleme sıfatları demek. Öznelliği biliriz. Kendi düşünceleri, kendi fikirleri demek. Kişileştirmede insana ait özelliklerin başka varlıklara verilmesi. Siyah smokini, kıvır kıvır uçuşan saçları ve kalın gözlükleriyle piyanonun başına geçip parçayı çalmadan önce gözlüğünü çıkartarak keskin bir bıçak gibi simsiyah parıldayan piyanonun üstüne koyan o genç çocuğun dokunduğu her notayla geleceğinden ve hayatından bir parçayı tuşlara bıraktığı o konser salonunda olağanüstü bir duyarlılıkla çaldığı parçayı dinlemeliydiniz. Arkadaşlar hemen ilk cümlede kıvır kıvır ikilememiz geldi. Sonra üçüncü cümlede bakın keskin bir bıçak gibi gibi de geldi. Nasıl? Keskin bir bıçağa benzetti. Benzetme de geldi. Niteleyici sözcük yani niteleme sıfatları bakın kalın gözlük. Nasıl gözlük? Kalın gözlük ya da keskin bıçak. Nasıl bıçak? Keskin bıçak ya da olağanüstü duyarlılık. Bunlar hep niteleyici sözcüklerdi. Metnin tamamında da kendi öznel düşünceleri yok mu? Mesela diyor ki olağanüstü duyarlılık. Buradaki olağanüstü kelimesi ya da piyanonun tuşlarını keskin bir bıçağa benzetmesi. Bunlar hep öznel yargılar. O yüzden öznellik ağır basmaktadır. Fakat kişileştirme yok. Cevap E.
Yaşar Kemal'in anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede genellikle ulusal motiflere açık olduğu belirtilmiştir. 1. Yaşar Kemal genel olarak etkilere kapalı bir sanatçıdır. Arkadaşlar genel olarak etkilere kapalı dedi. Ama burada ulusal motiflere açık diyor fakat burada genel olarak kapalı dedi. Yani bu yanlış, cevabımız geldi. B. İkinci cümlede eserlerinin ağırlıklı olarak halk ağzıyla yazıldığı açıklanmıştır. 2. Ancak özellikle dil ve üslubunda halk dilinin büyük etkileri göze çarpmaktadır. Halk ağzıyla yazılmıştır. Halk dilinin etkileri, bu doğru. C. Üçüncü cümlede anlatımını oluşturmada büyük emek verdiği söylenmiştir. 3. İstanbul Türkçesine göre Anadolu Türkçesini daha zengin bulan sanatçı bir roman dili kurmak için büyük çaba harcamıştır. İşte bakın büyük çaba harcamış, büyük emek vermiş. Bu da doğru. D. Dördüncü cümlede roman dilinin bir geçiş dönemi yaşadığı belirtilmiştir. 4. Başlangıçta daha çok yer verdiği yerel dilden zamanla uzaklaşarak ortak yazı dilini kullanmıştır. Bakın dedi ki yerel dilden zamanla uzaklaşıp ortak yazı dilini kullanıyor. Yani bir geçiş dönemi yaşamış. E. 5. cümlede eserlerinde destansı gelenekten yararlandığı dile getirilmiştir. 5. Fakat Anadolu halk edebiyatından ve epik gelenekten yararlanmayı da ihmal etmemiştir. Epik ne demek arkadaşlar? Epik gelenek, destansı gelenek demek. Bu da gitti. Cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç vardır? Arkadaşlar dolaylı tümleci bulmak için ne ve kim sorularına ismin e hali, mesela neye, nereye, pardon, nerede, nereden, ismin e hali, d hali, den halini getirerek bulabiliriz. Ya da mesela kime, kimde, kimden gibi. Bakalım hangisinde dolaylı tümleç varmış. 1. Yaşar Kemal genel olarak etkilere kapalı bir sanatçıdır. Burada ögelere bakarsak Yaşar Kemal öznemiz, genel olarak etkilere kapalı bir sanatçı. Burası da yüklemimiz. Burada dolaylı tümleç yok. 2. Ancak özellikle dil ve üslubunda halk dilinin büyük etkileri göze çarpmaktadır. Göze çarpmak birleşik fiilimiz arkadaşlar. Anlamca kaynaşmış. Ne göze çarpmaktadır? Halk dilinin büyük etkileri özne. Nerede? Özellikle dil ve üslubunda. İşte bakın nerede sorusunu sordum, cevap aldım. Demek ki burada dolaylı tümleç var. Cevabımız geldi. Cevap B. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır? Sanatçıya. Arkadaşlar kelimemizin kökü sanat, sanatçı, çı yapım eki, Y kaynaştırma zaten. Buradaki A da yönelme yani çekim eki. Burada hem yapım eki hem çekim eki alan kelimemiz hemen geldi. Cevabımız da geldi ama diğerlerine de bakalım. Yazılan, yazmaktan yazılmak, sonra da yazılan, yani burada iki tane yapım eki var. Il, il yapım eki, an, en yapım eki. Burada ikisi yapım eki. O yüzden bu gider. 3'te de toplum var. Arkadaşlar toplumun kökü top. Bunu pek bilmez çoğu kişi ama toplumun kökü toptur. Bir arada olmaktan gelir, toplu olmaktan gelir.
Burada da sadece yapım eki var, çekim eki yok. Bu da gider. Özgürlük, özgürlük. Burada da sadece yapım eki var, herhangi bir çekim eki yok. Yaşamak, yaştan gelir arkadaşlar. Yaştan yaşamak, EA yapım eki. Sonra mek, mak gene fiilimsi eki. Bir yapım eki daha var. Yani burada iki tane yapım eki var. Burada da çekim eki yok. Cevap A. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci basit yapılı bir fiildir. Yani yapım eki almayan, basit yapı dediğine göre yapım eki almayan oturur. Kelimemiz oturmak. Buradaki ır, ir, kip eki, kip eki de çekim ekidir. Yapım eki almadığına göre basit yapılı. B. İkinci bildirme kiplerinden gelecek zaman kipiyle çekimlenmiştir. Oturur, gelecek iyi günlerden bahsederdik. Arkadaşlar buradaki ecek acak kip eki değil. Nasıl günler? Gelecek günler, gelecek iyi günler. Burada sıfat fiil görevinde bu ecek acak. Yani burada yapım eki görevinde, burada kip göreviyle kullanılmamış, cevabımız bu. C. Üçüncü birleşik zamanlı fiildir. Birleşik zamanlı fiilleri şehir diye kodluyordum. Yani şart, hikaye, rivayet. İki kip. Birleşik zamanlı dediğine göre iki kip arayacağız. Hemen bakalım iki kip var mı üçüncüde? Okurduk. Okumak kökümüz. Okur R geniş zaman, D, D de hikaye. İki kip geldi. Bu doğru yani. A da gitmişti. D dördüncü bulunma hal eki. Bulunma hal eki D'de arkadaşlar. Bakalım karşısında D da geldi. Bulunma hal eki de geldi. E beşinci sıfat fiildir. Aldığımız dık dik anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil doğru, cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yükleminde zaman kayması vardır? Arkadaşlar şimdi soru üzerinde anlatacağım zaman kayması ne demek. A. Biraz önce anlattığım olay Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşanıyor. Şimdi biraz önce dediğimize göre geçmiş zaman, Kurtuluş Savaşı yılları dediğimize göre de geçmiş zaman. Buradaki kipin ne olması gerekiyordu? Ya mış miş ya da d di, yani geçmiş zaman olması gerekiyordu. Ama burada bakıyorum ne yor. İşte buna zaman kayması deniyor. O zaman burada zaman kayması var. Cevabımız hemen geldi. B. Hiçbir zaman, bakın hiçbir dediğine göre geniş zaman olmalı. Hemen bakıyorum yüklemime ışık tutar geniş zaman. Evet doğru. Burada herhangi bir kip kayması, zaman kayması yok. C. Geç de kalksa sabahları, bakın sabahları dediğine göre genellikle anlamı var. Yani her sabah, yani geniş zaman olmalı. İşe gitmeden önce mutlaka süt içer. Evet geldi geniş zaman bakın. D. Gökhan kendi odasında yarın gideceği sınava hazırlanıyor. Kendi odasında şu anda hazırlanıyor anlamı olduğuna göre yor olmalı ve yor zaten. Bu da doğru. E. Arkadaşları ne derse desin o kimseyi dinlemez. Hep kendi bildiğini yapar. Hep dediğine göre her zaman, yani geniş zaman olmalı. Bakıyorum evet geniş zaman yapar R. Bu da doğru, cevap A.
Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar tamlamaların türünü soruyor. İs diye kodluyorum bunu. İsim tamlaması, sıfat tamlaması. Bireyi mesleğe yönlendirirken onun ilgileri, onun ilgileri, bakın ın in tamlayan ekini almış, burası tamlayanımız. I, i tamlanan ekini almış, burası tamlanan. Her ikisi de ek almış. Neyin ilgileri, kimin ilgileri, onun ilgileri. Bu şekilde neyin kimin sorusunu ikinciye sorduğumuzda cevap alırsak belirtili isim tamlamasını verir. Burası belirtili isim tamlaması. Toplumun ihtiyaçları, neyin ihtiyaçları? Toplumun ihtiyaçları. Gene tamlayanımız burada, tamlananımız burada. Gene bir isim tamlaması geldi. Diğerine bakalım. Göz önüne. Ne önü? Göz önü. Ne sorusunu sorduğumda da belirtisiz isim tamlamasını alırım. Ne önü? Göz önü. Bakın tamlanan eki var. Tamlayanımız ek almış. Bu belirtisiz isim tamlaması. Hangi meslek? Meslek isimdir. Hangi meslek isme sorduğumuz bu hangi sorusu bize sıfatı verir. Yani burada sıfat tamlaması var. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. İnsan gücü. Ne gücü? İnsan gücü. İkinci kelimeye gene ne sordum? Cevap aldım. Demek ki burada da isim tamlaması var. Belirtisiz. 4 tane isim tamlaması, bir tane sıfat tamlaması çıktığına göre cevabımız D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede zarf vardır. 1. Kuyucaklı Yusuf'un önemi sadece başarılı bir roman olmasından kaynaklanmaz. Arkadaşlar yalnızca anlamında kullanılan şu sadece zarftır, bir gider. B. İkinci cümlede işaret zamiri vardır. 2. Onun öncü bir yapıt olması ona tarihsel açıdan bir önem kazandırır. Eserden bahsediyor. O dediği bir eser, bir yapıt. O kelimesi eğer bir insan değil de insan dışında bir varlığın yerini tutarsa işaret zamiridir. Bakın burada eserin yerini tutuyor. O yüzden bu işaret zamiri. İkinci ona da aynı şekilde eserin yerini tuttuğu için o da işaret zamiri. Bu da doğru. C. Üçüncü cümlede bağlaç kullanılmıştır. 3'e bakalım. Çünkü direkt bağlaçla başladı. Çünkü bağlaçtır. Hemen alıyorum onu, bağlaç gitti. D. Dördüncü cümlede sıfatlaştıran ki vardır. Şöyle bir bakalım dördüncü cümlemize. Tanzimat'tan 1950'lere kadarki Türk romanlarının ana konusu batılılaşmaydı. Bakın nasıl Türk romanları? 1950'lere kadarki Türk romanları. Tanzimat'tan 1950'lere kadarki Türk romanları. Hangi Türk romanları sorusuna cevap verdiği için sıfat yapan ki'dir, sıfatlaştıran ki'dir. Bu da doğru. E 5. cümlede birinci çoğul iyelik eki almış sözcük vardır. Arkadaşlar birinci çoğul kişi kim? Bizim. Mesela kitabımız bizim, kitabımız, birinci çoğulumuz bizim. Demek ki mız, miz, muz, müz arıyoruz. 5. Her şeyden önce sanatçıların Türkiye sorununa bakışı farklıydı. Geçmiyor arkadaşlar burada birinci çoğul kişi iyelik eki. Bir tek burada geçen iyelik eki Türkiye sorunu. Şuradaki U iyelik eki, o da üçüncü tekil kişi. O yüzden cevabımız E.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümledeki bir sözcüğü kendisinden sonra gelen bir ismi belirttiği için sayı sıfatıdır. Arkadaşlar bir sözcüğü eğer sayı olarak 1, 2 anlamında sayı olarak bir şey ifade etmek amacıyla kullanılırsa sayı sıfatı. Ama herhangi anlamında yani belli belirsiz anlamında bir şeyi kastederse belgisiz sıfat olur. Bakalım cümlemizde nasılmış? 1. 13 yaşımda derin bir susamışlıkla Dostoyevski ve Gogol'ü okumaya başladım. Çocukluğumu anımsıyorum. Şimdi derin bir susamışlık burada sayı değil. 2 susamışlık, 3 susamışlık değil. Burada herhangi anlamında olduğu için bu bir belgisiz sıfattır. Sayı sıfatı değil. Cevabımız hemen geldi. Diğerlerini de gösterelim. B. İkinci cümledeki bulamadım sözcüğü yeterlik fiiliyle çekimlendiğinden kurallı birleşik fiildir. Evet arkadaşlar doğru ama burada olumsuzunu verince bazen bulmak zorlaşıyor. O yüzden ben hep derim ki yeterlik fiilini sorduğu zaman mutlaka onun olumlusunu yapın. Bulamadımın olumsuzu nedir? Bulabildim. Bakın ebilmek, yeterlik hemen çıktı ortaya. Bu doğru. C. Üçüncü cümlede anlamca kaynaşmış birleşik fiil yüklem görevindedir. Üçüncü cümlenin yüklemine bakıyorum. Hölderlin'e, Rilke'ye hayran kaldım. Hayran kalmak burası anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Doğru. D. Dördüncü cümle içinde zarf tümleci olan yapıca basit bir cümle. Şimdi iki tarafı var sorunun. Önce zarf tümlecine bakacağız. Bir de yapıca basit olmasına, ama cümlenin yapısını soruyor arkadaşlar. Sözcük yapısını sormuyor. Yapıca basit cümle ne demek? İçinde fiilimsi olmayan demek. Bir bakalım içinde fiilimsi var mı yok mu? Sonra Kafka'nın dünyasının sonsuz boyutlarıyla karşılaştım. Burada herhangi bir fiilimsi yok. Demek ki doğru, basit. Peki zarf tümleci var mı? Ne zaman karşılaştım? Sonra zarf tümlecidir. Bu da doğru. 5. cümlede adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır. Önce sıfat fiili bulalım. Sonra adlaşmış mı bakalım. Susuzluğumu gideren sıfat fiil, istediğimi bütünleyen sıfat fiil. Adlaşmış olması için de önündeki ismin düşmesi lazım arkadaşlar. Önünde bir isim var mı? Gideren ve bütünleyenin önünde hayır yok. Zaten virgülle bakın engellemiş orayı. Aslında şöyledir. Susuzluğumu gideren duygu ya da susuzluğumu gideren şey, burada bir isim vardır. Fakat düştüğü için adlaşmış sıfat fiil oluyor. Bu da doğru. Cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Birincide ek eylem yoktur. Arkadaşlar ek eylemi fi diye kodladığımı biliyoruz artık. Fiile gelir iki kip olur, isme gelir yüklem olur. Şimdi yüklemlere bakarsak anlarız. Beğenilsinler, beğenilmesinler, kitaplarımın iz bıraktığını, birilerine işlediğini duyumsuyorum. Beğenilsinler, beğenilmesinler fiil. Fiilde ek eylem olması için iki kip lazım. Burada iki kip yok. Burada sadece emir kipi var. Duyumsuyorum'a bakıyorum. Burada da tek kip var, yor var. İki kip olmadığına göre demek ki burada ek eylem yok. Zaten isim cümlesi de değil. O yüzden bu gider.
B. İkincinin yüklemi bir işaret zamiridir. Bakalım ikincinin yüklemine. Yazmayı sürdürmenin bir nedeni de bu belki. Burada devrik cümle var. Düzelteyim hemen. Belki yazmayı sürdürmemin bir nedeni de bu. Budur. Burada düşen bir geniş zaman ek eylemi var. Evet, işaret zamiri bu, işaret zamiri. C. Üçüncüde kişi zamiri vardır. Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir bakalım. 3. Çünkü kimse çölün ortasında konuşmayı istemez. Bir zamir var ama kimse, belgisiz zamir var. Kişi zamiri yok arkadaşlar. Cevap geldi. D. Dördüncüde birden çok ad tamlaması var. 4. Rüzgarın uğultusu hemen geldi. Belirtili ad tamlaması. Neyin uğultusu? Rüzgarın uğultusu. İnsanın sesi. İkincisi de geldi. Kimin sesi? İnsanın sesi. Bu da belirtili. Bu da gitti. E. Beşincide iki yargı vardır. Deneyimlerim şunu gösterdi. İlk yargı hiçbir işe yaramaz, yaramaz. İkinci yargı. Bu da doğru cevap C.